Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugün size E5'in üzerindeki bir köprüden sesleniyorum. Köprünün bir tarafı Zeytinburnu'na, diğer tarafı Güngören'e açılıyor. Dolayısıyla biz de bir nevi Araf'ta yapıyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dün parti mensuplarına yaptığı konuşmada ülkemizde teknik anlamda enflasyon yok, hayat pahalılığı sorunu var dedi. Ancak iktisatçılar ve ekonomistler hayat pahalılığı yüksek enflasyondan kaynaklanır diyorlar. Bakalım seçmenlerimiz buna ne tür cevaplar verecekler. Henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen öncelikle kanalımıza abone olup bildiriminizi açtıktan sonra videomuzu beğenirseniz mutlu oluruz. İyi seyirler. Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan ülkemizde teknik olarak enflasyon yok, hayat pahalılığı var dedi. Bu konuşmadan bir şey anladın mı sen?
O zaten beyinleri bulandırmak için konuşuyor halka.
Artık bir şey anlamıyorum.
Yo yo, anlaşılmıyor. <laughs>
Yok diyorlar da yani her şey yani bu zamlar falan her şey bunlardan kaynaklanıyor yani.
Enflasyon kaynaklanıyor.
Yani yok yani Cumhurbaşkanı yani çıkıp konuşuyor da yani halkın içine gidip de halkın derdine derman olacak şeyler yapmıyorlar.
Konuşmadan bir şey anladın mı Erdoğan? Konuşmuyorlar.
Her sabah uyandığımızda yeni bir zam. Ya biz de bundan rahatsız yani. Ben kendim de esnafım yani.
Evet.
Çok büyük rahatsızlık duyuyoruz yani. Dükkanı kapatma derecesine gelmişiz.
Bayağı sıkıntı.
Çıkıp medyada kira yardımı diyorlar, şu diyorlar, bu diyorlar. Hiçbir yardımları da olmuyorlar. Seçim zamanı işlerine geldikleri gibi davranıyorlar. Sadece laf. Biraz da insanda Allah korkusu olur. Bunlarda artık ne Allah korkusu kalmış, ne vicdan ne merhamet hani. Yazık bu millete, yazık hani.
Enflasyon böyle giderse her sabah uyanıyoruz zam zam zam. Artık bundan sıkıldık yani gerçekten.
Erdoğan'ın konuşmadan bir şey anladın mı?
Hiçbir şey anlamıyoruz artık gerçekten. Hiçbir şey anlamıyoruz. Sadece adam çıkıyor konuşuyor. Başka da hiçbir icraat yok yani.
Tayyip Erdoğan dün yaptığı konuşmada dedi ki ülkemizde teknik olarak enflasyon yok, hayat pahalılığı var. Ne demek bu? Yani enflasyon oldu mu hayat pahalı olur diyorlar uzmanlar.
Evet.
Erdoğan farklı bir şey söyledi. Siz bir şey anladınız mı?
Anlamak çok güç ya. Sadece o kesimin anlayabileceğini düşünüyorum.
Artık
Yaptıkları. Yok. Bir mantıklı bir açıklamasını bulamıyorum söylediği şeylerin.
Yani şöyle, enflasyonu zamla eşleştirdikleri için enflasyon eşittir
Hayat pahalılığı.
Aynen zamlar yani birbirini sonuçta biz bunun şeyini çekiyoruz.
Erdoğan ülkemizde enflasyon yok dedi. Ne dersiniz? Hayat pahalılığı var dedi. Enflasyon yok. Nasıl bir şey bu?
İşte dediğim gibi eğer enflasyon eşittir hayat pahalı dersek evet yok. Yani enflasyon yok ama yani ikisi eşit durumda şu anda.
Efendim Recep Tayyip Erdoğan dün konuşmasında dedi ki ülkemizde
Ya geç geç, ben her gün dinliyorum hep.
Yok dedi.
Ya hepsi cacık, onların boş ver, öldük öldük ağlıyoruz ya, ağlıyoruz ağlıyoruz.
Konuşmadan bir şey anladınız mı?
Ya hiçbir şey neyini anlayacağım, bana ne ya, benim karnım doyacak. Bak televizyonda bile Ersan Bey konuşup duruyor Habertürk'te. Aslanlar gibi Ersan Şen.
Açız ya, açız.
Boş mu konuşuyor acaba?
Boş tabii, açız ya, boşuz. Adam bas bas bağırıyor, onu bile çıkarmıyorsunuz.
Ersan Hoca çok güzel çıkışlar yapmış son günlerde.
Ya yapıyor, hepsi yapıyor ama yeter.
Ama sesini kesecekler galiba onun.
Şu anda abicim benim de o kadar çok param olursa ben de o kadar çok reklam yaparım.
Hepsi yandan.
Demek ki hepsi hikaye, boş ver.
Türkiye nereye gidiyor? Uçmuyor mu?
Abi Batı kız şu anda bütün göçmenleri yok kararlı göçmen, yok dengeli göçmen, dengesiz göçmen. Tamam hepsi doğru yapıyor ama getirmeyecektim buna, insanmış, misafirmiş. Kıl yün tüy hepsi hikaye. Biz misafiriz lan, geberiyoruz ya. Ağlayanımız yok, ölmüşük. Okey'e dönüyorum, çift okeyim var, okey atamıyorum. Olmaz böyle bir dünya. Böyle bir dünya yok abi. Hiç provokasyon yapmıyorum.
Artık son.
Yani biraz bunun çaresine bakılsın artık, yeter. Halkımız zaten isyanlarda. Ama Kılıçdaroğlu da özür dilerim veyahut da bütün bu yandaş medya falan hikayesini boş ver. Muhalefet de biraz sertliğini yapacak. Kışkışlığını puşpuşluğunu yapmazsa devran dönmez. Niye yapacak? Ben de 50 tane Kanal İstanbul yapıyorum. Ver biraz söz yalandan. Ben de böyle böyle bir umum evler yapacağım de. Bir şeyler, 10 tane Boğaz Köprüsü yapacağım.
Vaat mi diyorsun?
Vaat ver olan, ver Kılıçdaroğlu. Adam sana ne diyor? Ya diyor böyle böyle diyor. Allah razı olsun ki bu insandan diyor, Kılıçdaroğlu'ndan Allah'ım razı olsun ondan bize böyle yumuşak muhalefet lideri verdiği için biz iplemiyoruz diyor adam. Doğruyu söylüyor ya. Kurtarmak istiyorsan 100 seneden beri neredesin? 15-20 seçim. Yani bizleri de herkes böyle alengirli filingirli konuşturuyorsunuz. Ne Erdoğan düşmanıyız, ne Kılıçdaroğlu düşmanıyız, ne onu severiz, ne onu.
Biz rahat geçinmek istiyoruz.
Biz rahat istiyoruz, huzur istiyoruz, huzur.
Aynen.
Huzur, cennetimizdeki cehennemimize çevirmeyin bizi. Bizi cehennemde yaşıyoruz. Cennette cehennemde burası. Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Merhaba.
Ama bunu gündeme
Kadarını bilmiyorum.
Bir şey anlamadım.
Psikiyatri hastasıyım.
Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasında dedi ki ülkemizde enflasyon yok teknik olarak. Hayat pahalılığı var dedi.
Sizce hayat pahalılığı nereden kaynaklanıyor?
Bence enflasyon %3'ü. Hah, işte o siz bir şey.
Hayır, hayat pahalılığı nereden kaynaklanıyor?
Enflasyondan.
Biraz 2 dakika önce sorduğunuz soru.
Evet evet.
Size yani
Erdoğan dedi ki enflasyon yok dedi. Yani ne anladınız bunda? Bir şey anladınız mı?
anlayam.
Enflasyon olmasa niye pahalılık oluyor? Değil mi? Enflasyon yok dedi.
Yani peki ben size şöyle söyleyeyim dolaylı dışı yollardan. Siz alkoliksiniz, eve bakmıyorsunuz.
Evet. Ben değilim ama
Eve bak, yani varsayalım. Eşinizin kayınbabası geldi. Ben evime bakıyorum. Ulan göz göre göre ekonomi, alkol kullanıyorsun, evine bakmıyorsun. Yani bu da bu hesap yani kuru kelimelerle olmaz.
idare etmeye çalışıyorlar.
Olmaz. Yani ne diyeyim, boş.
Hemşerim şu an benle hanımım askeri ücrette çalışıyorum 4250.
Enflasyonda pahalılık olur normalde.
Kiralar 4, çok şikayetçiyiz. 4000 lira kira veriyorum.
Tamam.
Ve ben şimdi
Sen Erdoğan'ın konuşmasından bir şey anladın mı, anlamadın mı?
anlamadım.
Anlamadın, tamam.
Ama düzelir.
Ben de anlamadım.
2023'te düzelir.
Niye? Gömü mü bulacağız 2023'te?
Türkiye çok zengin, yeraltı kaynakları açılacak.
İnanıyor musun ona?
Ben inanıyorum. Ben Mardinliyim. Mardin hepsi petrol altın.
Tamam.
Diyarbakır, Urfa.
Efendim Cumhurbaşkanı Erdoğan dün dedi ki ülkemizde teknik olarak enflasyon yok, hayat pahalılığı var. Uzmanlar diyor ki enflasyonun olduğu yerde hayat pahalı olur. Ben kendim iktisatçıyım, çok şey anlamadım. Siz bir vatandaş olarak bu konuşmadan ne anladınız? Enflasyon olmadan nasıl pahalılık oluyor?
Şimdi enflasyon olmadan, enflasyon olmasa pahalılık olmaz. Enflasyon faizi yaratır. Mesela hele faizi enflasyona göre faiz ayarlamasan dövizi yükseltir. Bu sefer Ya ben siyaset olarak düşünüyorum onu.
Bu konuşmadan bir şey anladınız mı siz efendim? Siyasi olarak.
Konuşma siyasi olarak düşünüyorum.
Tamam.
Bir teknik olarak düşünmüyorum.
Enflasyon da var, hayat pahalılığı da var tavanına kadar.
Yok valla ben Onun bir bildiği vardır.
anlamadım.
Hayır.
Anlamadım.
Çoğunlukla anlamıyorum zaten.
Artık halktan kopmuş.
Evet.
Abi bunlar var ya, bunların hepsi inanmıyorum. Niye? Kendi 3 milyarla 5 milyarla geçinebiliyorsa geçinsin. Geçinsin hadi. Enflasyon mu yok?
Gelsin gün görende
girsin. Gelsin markete girsin 1 milyarla bak 2 milyar.
Gün görende ev tutsun gelsin yapsın dedi.
Gelsin yapsın. Hadi gel geçin. Tüyü bitmemiş yetimin paralarını insanların, mazlumların kandırarak paralarını yemeyle bu işler.
Nasıl yiyorlar?
Adaletsizlik abi, fabrika mı çalıştırıyorlar? Şeker pancarı mı ekiyorlar? Çiftçilik mi yapıyorlar? Buğda mı ekiyorlar? Ne iş yapıyorlar? Orada siyasetle konuşmanın parayı götürüyorlar. O para helal mı? Ne yapmışlar ya? Firavun da dedi ki ben dedi veriyorum veriyorum. Sen kimin parasını veriyorsun? Yeryüzü gökyüzü Allah'ın nimeti. Allah diyor ki yeryüzünde adaletli yaşayın. Adaleti tesis edin. Milletin onun bunun hakkını yemeyin, çalmayın, çırpmayın.
Yapmıyorlar.
Sokakta insanlar korkuyor, ben biliyorum, konuşmuyor. Her yerde de yolsuzluk, adaletsizlik, haksızlık, zulüm, eziyet var ya.
Peki nereye gideceğiz abi? Ne olacak?
Muyuz? Abi ne olacak sonu? Uçurum abi. Ne olacak? Tabii uçurum. Ne olacak?
Cevap veriyorum. Ben de bir şey anlamadım. Aradaki <laughs> evet, aradaki ilişkiyi analiz edebilecek eğitim düzeyindeyim. Ama karmaşık bir durum. Yani birbirine bağlı şeyler bunlar tabii ki.
Bir şey anlamadık.
Ben açık ve net söyleyeyim. Enflasyon sorunu yoksa peki ben zamanında 2 sene önce aldığım domates 2 milyonsa şu anda 18 milyona alıyorsam bu kimin suçu? Çiftçi bunu tutup 1 liraya satıyorsa, market bana tutup da 20 liraya satıyorsa bu kimin suçu? Ben bu kadar söyleyeyim, yeterli olmuştur.
Herkes kendine göre haklı. Bir gerçek hayat pahalı hakikaten çok var ve kirada olanlara, yani belli bir ücretle çalışanlara Allah yardım etsin. Gerçekten çok zor bir dönem. Ben 40 senedir İstanbul'dayım. Bu kadar böyle yani çok para harcadığımı hiç hatırlayamam. Allah'tan yani kirada olanlar, öğrencisi olanlar, biz de bir zamanlar zorlandık. 3 tane öğrencimiz vardı. Hatta çocuk ilk dönemi kitap alamamıştık ama bu kadar zorlanmamıştık. Şimdi hakikaten çok zorlanıyor insanlar.
Erdoğan'ın konuşmasına enflasyon yok, hayat pahalılığı var.
Ya Erdoğan şimdi bir şey demeyeyim. Yani şimdi eskiden Bir zamanlar çok seviyorduk.
Kıyamıyorsun.
Yani diyorduk Ne olur şu Erdoğan gelse de bize misafir olsa, şu anda ondan vazgeçtim.
Kıyamıyorsun, kıyamıyorsun.
İstemiyorum. Ama yani tabii iyi şeyler de yapıyor ama iyi olmayan şeyler daha çok sanki oluyor.
Abi ikamet neresi?
Malatya, Pütürge.
Burada mı yaşıyorsun?
Tabii tabii İstanbul'da yaşıyorum.
İstanbul'da yaşıyorsun.
42 senedir.
Hangi ilçe işte?
Gaziosmanpaşa.
Ben de İzoluyum, ben de Malatyalıyım.
İzolursa.
Evet.
<laughs>
Ya bırak, o kendi kendine konuşur artık. O da herhalde yorulmuştur. Ne diyeceğini benim gibi bilmiyor o da herhalde.
Anlaşılmıyor.
<laughs> Anlaşılmıyor herhalde, o da anlamıyor. Yani ne yapacağını bilmiyor.
Şimdi teknik ve taktik anlamak gerek önce neyin ne olduğunu, bunların içinde teknik olarak hani bir fuzuli vardır, bir de teknik akıl vardır, değil mi?
Hayat pahalı nasıl oluyor?
Yani bence şu anda 20 yıldan beri ne yapılıyorsa fuzuli ve yani akıl olmadan yapılıyor yani.
Akıl dışı.
Akıl dışı derken yani adamın bir sistemi var. Sistem bu. Hop, sistem o. Ama sistem bizim yani bize yararlı olan bir sistem görmedik.
Indira Gandhi.
Yani hiçbir şekilde
Diyorlar ki köprü, yol, İHA, SİHA 80 yılda yapılmayanı 80 yılda ama öbürleri yapmamış 80 yılda, biz 20 yılda yaptık diyorlar.
bunun görevi değil mi? Hani bunu ben mi yapacağım? Niye biz yerin altında mı gidiyorduk biz 80 yıl önce ya da bilmem ne? Bu ülke nasıl kuruldu? Yol yok muydu bu ülkede? Tren yok muydu bu ülkede? Araba yok muydu bu ülkede? Bunlar mı yaptı? 2008'den beri araba çıkaracak. Nerede arabası? Kuşlar mı götürdü?
2023'te seçimden sonra inşallah.
Ya abi bırakın Allah aşkına. Yok, sen de biliyorsun, ben de biliyorum.
Yok yok, ben şey yapıyorum. Seçimden sonra şey yapıyorum.
Aynen aynen. Neyin ne olduğunu sen de biliyorsun, ben de biliyorum, değil mi? Şimdi hiçbirimiz kime sorarsan sonra bu vatanı sevmeyen var mı?
Herkes sever vatan herhalde.
Herkes sever vatanı, değil mi? Ama yol yaptım diyorsun. Yolu yapmak zorundasın ya. Ben seni seçtim, onu yap diye.
Enflasyon sadece Türkiye ile alakalı değil. Evet, biz fazla hissediyoruz. Ama
Onlar %50 mesela, bizde %330.
evet, aynen.
Mazot tabii. Aradaki fark çok.
Pahalılık var. Ama bu sadece Türkiye ile de alakalı.
Diyor ki yani enflasyon olmasa pahalılık olur mu? Erdoğan diyor ki enflasyon yok.
Teknik olarak dediyse o dünya genelini söylemiş.
Hayat pahalı dedi.
Teknik olarak dünyada var.
Onu değil mi?
Bizde daha fazla.
Konuşması şu: teknik olarak bizde enflasyon sorunu yok, hayat pahalılığı var dedi. Ben iktisatçıyım, işletme fakültesi mezunuyum, anlamadım.
Teknik, evet.
Yani benim bildiğim enflasyonun olduğu yerde hayat pahalı olur.
Evet, hayat pahalı ama şöyle bir çevreye gittiğinizde bir bakın.
Ama Erdoğan tam tersini söyledi. Bakıyorum.
Bak o metrobüslere dünya kadar insanlar gelip geçiyor. AVM'lere yeme içme bölümüne gidin.
Tamam, adam dedi ki çalışıyorum ama geçinemiyorum dedi.
Enflasyon
O da diyor ki 20 milyon insan var, 2 milyonun zengin olması hepsinin zengin olduğunu göstermez.
göstermiyor, doğru.
Yani dolayısıyla o kafe, telefon dolu o ölçü değil ki bence.
Şimdi ben telefon demedim. Olayı saptırma.
Bu diyenler var, diyenler, sizin demiyorum, diyenler.
Ben telefon. He, evet.
Telefon diyen de var, ben siz demedim, özür. Siz kafeyi gösterdiniz, kafe örneği.
Şimdi bak. Enflasyon olmadığı bir memleket yok.
Doğru.
Dünyada, doğru mu?
İşte bizde oran fazla.
Bizde oran fazla. Ne yapmak lazım? Burada bizim de biraz Türk milleti olarak tasarrufa yönelmemiz gerekmiyor mu?
Doğru mu?
Takdir sizin efendim.
Ya.
O zaman sıkıntı yok diyorsunuz.
Sıkıntı var. Sıkıntı çok büyük ama bu enflasyon var diye veyahut da hayat pahalı var diye de memleketin birliği bütünlüğünden vazgeçecek halimiz de yok.
Ben onun konuşmasına katılmıyorum hiçbir konuda.
Katılmıyorsunuz.
Aynen.
Ben diyorum yani söylediğim tabii İkinci Dünya Savaş'ın 5-6 yaşındaydım. Her şey gözümün önünde.
Tamam.
Ama bu sıkıntıyı yaşamadım. Bir 15 sene sıkıntı vardı.
Evet. Doğru. Merhaba.
Olmaz tabii de. Ama yani yurt dışında da her yerde var pahalı.
Orada %50 var, bizde %330 mesela mazotta.
Düşecek, düşecek, düşecek tabii.
Enflasyon olmasa pahalılık olur mu?
Olmaz tabii ki.
Erdoğan dün dedi ki enflasyon teknik olarak yok, hayat pahalılığı var dedi.
Eğer bir şey anladımsa Arap olayı. <laughs> Abi ona kadar konuştuysa zamlar geliyor. Bak bu gece yine petrole zam, mazota zam. Bu gece.
Zam habire geliyor.
Abi belimiz kırıldı ya.
MHP
Onu gelecek halka soracak, pazarı gezecek, marketleri gezecek, o zaman anlar.
Erdoğan kendisi daha iyi bilir. Erdoğan daha güzel bilir.
Bir şey anlamadım hiç, yani hayat yok.
Hayat yok.
Gençler mahvoldu, okuyamıyorlar, pahalılık var. Bir kuruş dedi.
Abla 3 sene önceyle bugün nasıl arada fark? Anlatsana.
Çok fark var. Çok fark var.
Domates ucuzdu, ekmek ucuzdu.
Domates değil diyor, asgari ücret o zaman 2000 liraydı.
2825 yetiyordu.
Evet. Şimdi 4 milyar 250 yaptı. Hiçbir şey yetmiyor. Hiç görmüyoruz yani.
Zor.
Zordur.
Ben ondan hiç konuşmalarından hiçbir şey anlamıyorum zaten.
Anlamıyorsun.
Valla ben anlamadım da yani kulağımda hoş bir şey gelmedi zaten. Yani bir markete gidiyorsun yani bir şey anlamıyorsun abi.
Hayat pahalı.
Vallahi hiçbir şey anlamıyorum zaten adamdan hiç.
Koptu mu halktan?
Hiç kimse anlamıyor ki ondan bir şey.
Koptu mu halktan?
Koptu tabii işte o yıllar önce koptu, şimdi mi koptu? Tabii canım.
Valla bence hiç alakası yok. Bir siyasettir kullanıyorlar. Adam her şey yaptı yani. Şimdi Allah için konuşalım.
Türk vatandaşı değil mi? Türk vatandaşı.
Aynen.
Aynen.
Şimdi her şey yapmış adam. Yani ne gerek var?
Pahalı değil mi? Normal geçinebilir
Ya normaldir. Her yerde pahalı. Avrupa'da aynı. Avrupa kan alıyor. Burası daha iyi.
Ama Almanya'da petrol 1.20, 1.50 idi, 2.25 oldu %50, bizde %360.
Ya şimdi şöyle Şimdi şöyle bir şey.
Biraz fazla bizde oranı.
Şimdi bu hastalık geldi ya. Yani her tarafı, yani ekonomi her taraf çöktü yani.
Tamam.
Yani hükümetle alakası yok. Yani insanlar abartıyor.
Dinlemediğim için yorum yok.
Erdoğan dün konuşmasında dedi ki Türkiye'de teknik olarak söyleyeyim
dinlemiyorum, gerek yok.
Enflasyon yok dedi.
Hiç yani
dinlesen anlayacaksın ben nereye geleceğimi.
Yok, ben o adam takip etmiyorum.
Enflasyon yok dedi, hayat pahalı niye var o zaman?
Ya doğru, sarayda yok.
Sarayda yok.
Hiçbir şey anlamadım.
Anlamadım.
Yok, biz şimdi yurt dışında baktığımızda bir kilo domates 30 liradan daha fazla. Burada
olsun, geri de ona göre fazla.
Şimdi sadece siz Türkiye'yi görüyorsunuz.
Abi mazot kaç paraydı orada? Sen hangi ülkede?
Mazot orada yerde çıktığı halde hemen Türkiye'nin aynıdır.
Yerde çıkmaz, Avrupa'da çıkmıyor mazot.
Buradan da mazot çıkıyor.
Ya ben Avrupa'da değilim ki. Asya'dayım ben.
Ya Avrupa değil mi sen onun için?
Olsun.
Asya'da ayrı. Ne diyorsun?
10 yaşındaki çocuğa sorarsan bilir enflasyon sorunu olduğunu.
Bilir.
Vallahi Erdoğan güzel anlatıyor. Çok güzel anlatıyor.
Enflasyon var mı yok mu Türkiye'de?
Enflasyon yok. Millet yok.
Enflasyon yok. Ne?
Abi enflasyonun zaten çok detaylı bilmesem de belli bir açıklaması şudur. Bir şeyin fiyatının belli bir ölçüde belli bir neden yüzünden yükselmesi. Enflasyon ülkemizde 2011 yılından beri baktığımız zaman tam olarak yüzde bilmiyorum fakat tabii artarak gidiyor.
Artarak gidiyor. Bu konuşmadan bir şey anladın mı? Erdoğan'ın konuşmasından.
Abi anlamadım çünkü kendiyle çelişmiş.
Allah. Tamam. Yani uzmanlar diyor ki enflasyon olduğu da pahalılık olur.
Valla ben hiçbir şey anlamadım ben de ya.
Bir şey anlamadınız değil mi siz de?
Yo.
Ben de anladım, belki siz anlarsınız diye.
Ya benim anladığım tek şey her şeyin çok pahalı olması yani bilmiyorum ama inanılmaz derece pahalılık var yani bu develasyonun develasyonu yani biliyor musun?
Ne olacak belli değil.
Böyle bir olma.
Ama adı konulmamış. Sanki her şey güllük gülistanlık gibi yapıyorlar.
Öyle değil ama işte.
Biz yaşıyoruz günlük hayatta.
Bugün 1 litre mazot olmuş 26 bin lira ya.
Geçti 26 abi.
Nasıl oluyor yani güllük gülistanlık olur mu böyle bir şey?
Bir şey anlamadım.
Bize hitap ettiklerini düşünmüyorum. Onların ufak bir kesimi, evet kesinlikle ki ufak bir kesimi var, hala onları idare etme derdindeler.
Koptular mı halktan?
Yoksa bizim için bir şey söylediklerini düşünmüyorum.
Halktan koptular yani.
Tabii ki biz yani bizle ilgili bir şey değil söyledikleri.
Tamam.
Ufak bir destekçileri kaldı. Onları konsolide etmek için hala o lafları söylüyorlar. Yani biz de tabii.
Bunlara söylüyorlar. Peki.
Şu an hiçbir şey anlamadım. Şu an ilk defa duydum onu ama dediği şeylerle yaşanan şeylerin ya uzaktan yakından bir alakası yok. Kopuk.
Halktan koptu konuş.
Halktan kopuk konuşma. Onun cebi yanmadığı için tabii şu an anlamıyor.
Anlamıyor.
Biz tabii şu an öğrenciler daha iyi anlıyor neler olduğunu.
Yemek tavuk döneri 25 30 lira.
20 yani 20 lira oldu. Ben geçen ay 12 lirayı
20 lira yok. Biz markette 25 lira yedik tavuk döneri.
abi işte yani daha neler olacak bakalım.
2 gün önce. Enflasyon yok dedi, teknik bir pahalılık var dedi.
Ya öyle bir şey yok ki. Hani hepsi birbirine bağlı. Sen bir şeyi ne kadar yükseltirsen, ne kadar yüksek tutarsan o da diğerlerini etkiler.
Etkiliyor birbirini. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün dedi ki ülkemizde teknik anlamda enflasyon yok. Hayat pahalılığı var. Buradan bir şey anladınız mı siz?
Enflasyondan hayat pahalılığı aynı şey demek değil mi?
İşte öyle dedi.
Ne yapalım?
Enflasyon yok, hayat pahalılığı var dedi. Uzmanlar diyor ki enflasyon öyle göster.
Gösteriyor.
Bir şey anlamadık biz.
Allah.
Zaten hep öyle bir şeyler söylüyor.
Uzmanlar diyor ki enflasyon oldu mu pahalılık olur. Erdoğan dedi ki o enflasyon yok, teknik olarak yok. Hayat pahalılığı var dedi. Bu nasıl bir ben iktisatçıyım anlamadım.
Ben de hiçbir şey anlamadım. Hayat pahalılığını görüyoruz. Şimdi ben gideceğim, alışveriş yapacağım. Her şeyi yapabilirsem.
Yapabilirseniz. Önce bakacağız fiyatlara, kontrol edeceğiz.
Tabii en ucuzunu.
250 gramı yarım kıyma. Hepimiz aynı şey.
Tabii aylardır et yemiyoruz. Temel gıda <laughs> kurban da inşallah konu komşu.
İnşallah kurbanda gelirse. İyi ki kurban var hocam.
<laughs> Evet, senede bir defa.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.